Scooby-Doo, we calling after you. Daranara. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine tek hesaplaşmada kupa kasma taktiği vereceğim. Öncelikle bu harita birazcık diğer haritalara göre daha saçma bir harita, daha açık. Hani kısmen bazı yerleri çok açık, bazı yerleri çok kapalı, bazı yerlerinde hiç duvar yokken bazı yerlerinde çok fazla duvar var. O yüzden çok temkinli bir şekilde oynamamız gerekiyor ama ne kadar temkinli oynarsak oynayalım her zaman üzerimize takım olup gelebiliyorlar. O yüzden benim buradaki en büyük stratejim doğduğum yerdeki kutuları hemen alıp ortaya doğru ilerlemek. Şöyle şu kutuyu almak istiyorum ama aldım. O Janet'ın bana böyle bir şey yapacağını biliyordum. O Primo'ya şu an gerçekten teşekkür ederim. O Janet'ı kovalayıp almak için her şeyi yaparım. Şu an o kadar mutluyum ki öyle bir oyuncuyu aldığım için çok mutluyum. Videoya bu kadar güzel bir şeyle başlamak mükemmel oldu. Bunun şerefine şu an win alırsam harika olur. Yani hem takım olup iki kişi üzerimize gelin. Şu an acaba o Primo Janet'a dönüp de sonradan saldırdığı gibi bana da saldırır mı? Şöyle bir tane vursam ona. <clears throat> Ulti doldurmaya çalışıyorum çünkü Stu'ya bir tane denk getirip ulti atarsam Stu'yu alabilirim. Çünkü hop, tam da düşündüğüm gibi. Çünkü Stu geriye doğru kaçtığı zaman kaçtıktan sonra yani balonu tekrar tekrar balondan hasar yiyebiliyor. Primo'ya vurmayacağım. Keşke bana yakın durmasaydın. Belle'nin mermisi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şöyle bir tane vurmam lazım. Beni işaretlemesi gerçekten çok kötü oldu. Şu an harika oynadım ya. Bu arada her gün yeni bir kupa kasma taktiği istiyorsanız şöyle bir kontrol edin bakayım. Acaba beğenmeyi unutmuş olabilir misiniz? Ayrıca size beni çok üzen bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Ya bir videomu ortalama 2000 kişi izliyorsa sadece 300 tanesi benim takipçim. Diğerleri bana abone olmuyorlar. Sebebini bilmiyorum artık, videolarım mı çok kötü yoksa bana abone olmak mı istemiyorlar, yükselmemi mi istemiyorlar anlamıyorum ama bir tane denk getirebilirsem hani videolarımı izleyenlerin %85'i kanalıma abone değil. O yüzden bir şeyi yanlış mı yapıyorum diye düşünüyorum ama neyse, çok da fazla bunu uzatmak istemiyorum. Bu arada maç çok heyecanlıydı, o yüzden pek bir şey söyleyemedim ama bir sonraki maçlarda daha çok konuşmaya çalışacağım.
İkinci olarak kullanacağım karakter Spike. Bu arada amacımız kesinlikle birinci olmak değil. Ya dönme. Ben senin gelip bana oynayacağını biliyorum. Dönme. Boşu boşuna dönme. Bu arada geçenlerde birisi yoruma yazmış. Çok boş konuşuyorsun. Tam boş konuştuğumu kabul ediyorum ama çok böyle yani boş konuşuyorsundan kastı, yani kastettiği şey şu. Ben bir şey bilmiyormuşum. Böyle bir anda böyle yükselip böyle rakibe bir şey söylediğim zaman sinirleniyormuş. Sanki haksızım. <laughs> Neyse artık hiçbir şey söylemiyorum. Kimseye karışmak istemiyorum ama bana çok fazla karışıyorlar. Ha bir de fark etmediyseniz söyleyeyim, bu 3. gün ve ben 3 gündür üst üste her gün 2 tane video atıyorum. Şu an bu bugünün birinci videosu. Bir an ne oldu az önce yani, her neyse. Bu günün birinci videosu, bir video daha atacağım bugün yine. Boss savaşında atacağım. Dün söz verdiğim gibi. Yani bu kadar. Yani söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Bu arada uzun zamandır videolarda şaka yapmıyorum. Şakalarım bitmiş herhalde. Aklıma gelmiyor oyun oynarken. Aslında tek yapmam gereken şu an mesafemi korumak ama önümde iki tane duvar var ve bu duvarları aşamam bir türlü. Aşmam gerekiyor. Çünkü tam da düşündüğüm şey olacak şimdi. Her yerden sıkıştıracaklar beni. Şöyle ultim. Ya canım fullendi ama fullenmesine rağmen aksesuardan tek yedim. Sadece bir kupa kazandım. Keşke o Frank keşke düşseydi. Ya şu saçmalığa bakar mısın? Önündeki adama vurmadan gitti. Her savaşçı kendi başına. Şu yazının şurada yazması kadar beni mutlu eden başka bir şey yok. Bu arada en sevdiğim karakter hala Max. Merak edenler olmuş. Birkaç tane yorum gördüm. Bazılarını yanıtladım. Bu arada bütün yorumlara kalp atıyorum ve bütün yorumları beğeniyorum. Test etmek istiyorsanız hani bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Pardon, beğeniyorum değil. Kalp atıyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. İnanmayan test edebilir. Ne kadar çok Max var oyunda. Uzun zamandır Max oynamıyorum. Max'in kupası şu anda 700'lerde falan. Gerçekten çok güzel bir karakter olmana rağmen oyuncuların o kadar kötü ki bir an canım azken üzerime gelecek sandım. Şöyle onu yukarıya doğru itelemek istiyorum. Gidip başkalarına saldırsın. Kimseyle takım olmuyorum ama nedense ben hangi modda neyle oynarsam oynayayım birileri gelip bana dönüyor. Anlamıyorum. Sebebini anlamıyorum. Hayır yani ben dönsem, ben döndüm diye dönse tamam da.
7 savaşçı var ve benim 1-2 kişiyi daha almam gerekiyor. Şöyle şu Max'ten başlarsam güzel. Ayrıca bugün yine uykuluyum. Sabaha kadar uyumadım. Ya bir tane duvar, şu duvar keşke olmasaydı. Gerçekten şu duvar keşke olmasaydı. Harita bu arada çok saçma sapan bir şey. Şu an benim bulunduğum yerde sakın oyun sonuna kalmayın. Bunun bir de aşağı tarafı var. Eğer burada kalırsanız sizi içeri sokmuyorlar. Bu arada tek yapmam gereken
Everyone's so slow.
ortaya girmemek bu haritada. Ortaya kesinlikle girmiyorum. Ortaya girmediğim için yani %50 %60 tehlikelerden uzakta kalıyorum. Şu an ortada birinin olması gerekmiyor mu? Yani bunu yapma ama ya. Adam bedavadan birinci oldu. Bedavadan olmadı gerçi, o da oynadı ama olsun, üçüncü olmuşum. Bu aralar bütün videolarda Mortis oynuyorum. Çünkü yakın zamanda Mortis'i 1000 kupa yapacağım. Yani yapamasam da deneyeceğim. Daha doğrusu yapana kadar oynayacağım. Sadece bir takım arıyorum. Bu arada aslında takım bulmak kolaymış ama ben daha önce hiç takım aramadığım için takım bulamıyormuşum. En sevdiğim, Mortis oynarken en sevdiğim şeylerden biri Edgar'lara fake atmak. Üzerine atlıyorsun, hemen ulti atıyorlar. Geriye kaçınca ultileri ziyan oluyor. Şu anda vuramadı ama bakın şu an size bir şey göstereceğim. Mesela Eve'in bu özelliği sayesinde Eve o kadar güçlü, aslında o kadar güçlü bir karakter ki Mortis'e karşı. Eğer bir tane deniz bulabilirse Mortis ona hiçbir şekilde hasar veremez. Yani vuramıyorum. Gördüğünüz gibi amacım saldırmak değildi zaten. Göstermek için yaptım. Hani hiçbir şekilde vuramıyorum ve bu bir tek Mortis'le ilgili bir şey de değil. Mesela şeye karşı da çok güçlü. Bull gibi karakterlere karşı da çok güçlü. Eğer bu su ya da deniz ya da her neyse bu kadar küçük olmasa, biraz daha büyük olsa, biraz daha geniş olsa, mesela ıssız şelale miydi? Bir tane harita vardı birkaç gün önce gelmişti, hesaplaşma haritası. Şu an ismini hatırlayamadım nedense. O harita olsa mesela orada bu tür karakterlere karşı çok güçlü olur. Ki zaten çok güçlü bir karakter. Şu an 5 kişi kalmış oyunda. Aslında oyunun başından beri göstermeye çalıştığım taktiği sadece Mortis'le gösterebildim. Umarım videonun burasına kadar izlemişsinizdir. Çünkü diğer karakterlerle pek bir şey gösteremedim. Söyleyemedim daha doğrusu. 3 kişi kaldı biz konuşurken. Daha doğrusu ben konuşuyorum ama olsun. Aşağıya doğru kaçıp Amacım ikinci olmak ama yine de alabilirsem eğer almayı deneyeceğim. Şöyle yukarı kaçacağım. Aksesuarına bastığını gördüm. Evet. Aksesuarına bastığını görmeseydim eğer yukarıya girecektim gerçekten. Şu an canımı toplayabilirsem, can doldurabilirsem bir şansım daha olabilir. Çünkü mermim dolacak ve aksesuar basacaktım. Ultim de dolacaktı. Çok kolay bir şekilde onu kesebilirdim ama maalesef ultisinden tek yedim. Bu arada 629 kupa gerçekten çok düşük. Geçenlerde bir baktım 570 kupada Mortis. Dedim ki ne zaman bunu düşmüş olabilirim? Neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada gerçekten kanalıma abone değilseniz ve içeriklerimi seviyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın.